Vay be, burası neresi? Roblox. Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta bir şey oynayacağız ama adını bilmiyorum. Oynarız. Hadi ben neredeyim? Ben niye çıkmadım? Hadi bakalım. Bir şeyler oluyor. Roblox şu altta da. Hop. Havuzlarım. Hadi bakalım. Sorsana ya. Herkes giyiyor. Ben nasıl giyeyim? Aa, onun giyişi mi yoksa öyle? Böyle değil. Neyse olmayacak galiba.
Anne yayayı duvar var mı?
Evet arkadaşlar, bugün size başka bir oyun anlatayım. Şimdi Roblox'tan çıkmayacağım. Hı.
Adı yayayı duvar var mı?
Yok. Kim gel? Merhaba desene, merhaba.
Yayayı isabet var mı?
Merhaba. Ya ne tableti ya?
Yayayı isabet.
Yok yok.
Ha, tamam.
Kim niye bağırıyorsun?
Yayayı isabet ye.
Kerim. Merhaba desene videoya.
Yayayı isabet var mı acaba?
Videoya merhaba demiyor ki bu. Bakalım şunu oynayalım. Önce adam oyunu. Bakın. Ne olacağız bir bak. Acaba bu nasıl bir oyun bilmiyorum. Hiç oynamadım Roblox'ta. Server. Join'in server. Vay be. Vay be. Hulk. Hulk. Hulk olmak istiyorum.
Ne?
Hulk'um. Arkadaşlar ne oldum acaba ben? Hulk mu oldum? Ne oldum? Oo, Hulk oldum. <laughs> Kıyacağım şimdi, araya yazacağım. Uya Hulk oldum, Hulk. Bana hiç kimse karışamaz şimdi.
Hadi zaman ama Hulk, Hulk orada hiç Hulk orada büyük değil ki.
E böyle bu oyun Kerim, hadi gel. Bakın arkadaşlar, Kerim seyretsen. Esar botu. Bu bu.
Oo, nasıl vuruyor ya? Lan kim vuruyor? O da Kaptan Amerika. Kaptan Amerika vuruyormuş. Ya ben de ki diyorum ki kim vuruyor bana? Spa Demir Demir adam. Demir adam oldum. Hiç kimse karışamaz, anladınız mı ya? Hadi gel oraya gidin. Oğlum gitsene. Bozuk mu lan bu oyun? Gidelim lan. Şu tarafa. Neyse. Bu oyun oynanmıyor mu kardeş? Ben boşuna mı bu oyunu indirdim ya? Ben boşuna mı bu Roblox'u indirdim? Ben de zaten Roblox vardı ama yani oynayayım dedim, sizle ayrılmak istemiyorum. Allah! <laughs> Lan Hulk vurdu. Bu nasıl oyun lan? Bu nasıl oyun? Bu nasıl bir oyun? Sanki bir Spider-Man. <laughs> Dans edemiyor muyuz kardeş? Dans et. Emotes. Aa! Dans edebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi biz ne yapsak ya? Bende kaça kadar dans var? Tam yediye kadar dans var arkadaşlar bende. Bakmamıştım çünkü. Lan şimdi... Oh. Ne güzel bir yermiş. Aa, di. Bu benim takipçim, takipçim. Takipçim de benim oyunumda. Oh. Oh. O da, o da benim takipçim galiba. Mor mal, mor.
Babamı gidiyor. Babamı gidiyor.
Babam mı gidiyor?
Hı hı.
Tam dur. Arkadaşlar videoya ara vermek istiyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Kaptan Amerika seçtim. Lan son son. Tek attı bakın. Tek attı tek. Oğlum o nasıl tek attı? Şimdi sikeceğim ha. Şimdi ya üf. Arkadaşlar oyunu çok seviyorum. Kaybetmek de istemiyorum. Ben önceki adamı çok daha çok seviyorum. Özür dileyim öyle sik dediğim için. Özür dileyim. Batman. Batman alalım. Batman her şeyi yener. Oğlum biz... Oh sonunda Batman aldık. Hadi bakalım Batman kardeşim. Adamsın sen. Adamsın sen. Ben başka adam yok.
Lan. Kardeş abi oraya git, oraya git dememiştim. Başka bir yere gitti ben. Bu Batman şaşırmış galiba. Lan şu tarafa dedim. Aha, geldik geldik geldik, uçuyoruz uçuyoruz. Vay be arkadaşlar. Batman'i çok sevdim diyecekken çık atladık. Çık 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 çık. Lan şu tarafa çık. Çık. Şu tarafa çık lan. Lan nereye geldik biz? Yukarıda, yukarıda birisi var. Lan başka bir yere git. Lan kaç, kaç. Canımız çok az. Ay, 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 düşüyoruz. Ölmeyelim şimdi. Oh, sonunda ölmedik. Aa! Lan ne oluyor? Düşüp düşüp duruyoruz. Şu tarafa git, şu tarafa. Yetişsen oraya. Oh, yetişti. Koş koş. koş, koş, koş. Oh, sonunda. Allah'ım Allah'ım. Ölüyoruz ölüyoruz. Kim? Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar yok. Arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkalım. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna da geldik. Güle güle. Bye bye. Onun adı Aziz, Aziz. Roblox'un proların, Roblox'un kralı. Batman seçmiş havalı. Roblox karakteri de havalı kendisi de. Bitti, bitti.